Sevimli dostlar. Sevimli dostlar uzay gemisini birlikte tamir ederken şaşkın ördek bir yere dokunmuş, gemi çalışmış birden.
Aa, ne oluyor ya?
Kalkış için geri sayım başladı. 5, 4, 3, 2, 1.
Atlamışlar hemen başka bir gemiye, şaşkın ördeğin peşine.
Merak etme şaşkın ördek. Hemen peşinden geliyoruz. Gelip seni bulacağız. Oo, ne kadar çok gezegen var. Bak şurada minik bir gezegen var. Hadi oraya gidelim. Merhaba minik gezegen. Şaşkın ördeği gördün mü hiç?
Benim adım Merkür, en küçük gezegenim. Güneşe en yakın dönen gezegen benim. Döndüm baktım etrafımda, ne önümde ne arkamda, şaşkın ördeği göremedim.
O zaman başka bir gezegene bakacağız. Bak orada bir gezegen var. Aynı dünya gibi. Hadi oraya gidelim. Merhaba gezegen. Şaşkın ördeği gördün mü hiç?
Benim adım Venüs, dünyaya çok benzerim. Dünya nasıl dönerse ben tersine dönerim. Döndüm baktım etrafımda, ne sağımda ne solumda, şaşkın ördeği göremedim.
Teşekkürler Venüs. Demek ki başka bir gezegende. Şu ilerideki kızıl gezegene soralım en iyisi. Merhaba kızıl gezegen. Şaşkın ördeği gördün mü hiç?
Benim adım Mars, kızıldır benim rengim. Fırtınalar estirir, dağlarımla dönerim. Döndüm baktım etrafımda, ne önümde ne arkamda, şaşkın ördeği göremedim.
Tüh ya, nerede bu şaşkın ördek? Ha, şu ileride kocaman bir gezegen var. Kesin oradadır. Merhaba büyük gezegen. Şaşkın ördeği gördün mü hiç?
Benim adım Jüpiter, en büyük gezegenim. Koskocamanım ama hızlı hızlı dönerim. Döndüm baktım etrafımda, ne sağımda ne solumda, şaşkın ördeği göremedim.
Burada da bulamadım. Acaba şu halkalı gezegende mi? Sormaktan zarar gelmez.
Merhaba halkalı gezegen. Şaşkın ördeği gördün mü hiç?
Benim adım Satürn, halkalı gezegenim. Sert rüzgarlarım vardır, halkalarla dönerim. Döndüm baktım etrafımda, ne önümde ne arkamda, şaşkın ördeği göremedim.
Şaşkın ördek şu ilerideki buz gibi gezegende olabilir. Eğer oradaysa çok üşümüştür. Merhaba soğuk gezegen. Şaşkın ördeği gördün mü hiç?
Benim adım Uranüs, en soğuk gezegenim. Bütün gezegenler düz, ben ise yan dönerim. Döndüm baktım etrafımda, ne sağımda ne solumda, şaşkın ördeği göremedim.
Bir türlü bulamadık şu şaşkın ördeği. En son şu uzaktaki gezegene soracağım. Olmazsa dünyaya geri döneceğim. Merhaba uzak gezegen. Şaşkın ördeği gördün mü hiç?
Benim adım Neptün, gazdan bir gezegenim. Güneşe en uzak dönen gezegen benim. Döndüm baktım etrafımda, ne önümde ne arkamda, şaşkın ördeği göremedim.
Başka da gezegen yok etrafta. Tüh, şaşkın ördeği bulamadık. Ne yapalım? En iyisi dünyaya geri dönelim.
Benim adım Dünya, ben herkesin eviyim. Mavi yeşil rengimle gece gündüz dönerim. Döndüm baktım ne göreyim, şaşkın ördek dünyadaymış. Sizin için çok meraklanmış.
Neredesin sen şaşkın ördek? Tüm gezegenlerde seni aradım.
Aa, ben hep buradaydım. Hiç uzaya çıkmadım ki.
Seni ararken neler neler gördüm. Kızıl gezegenler, kocaman gezegenler, halkalı olan bile vardı.
Hadi ya, ben de görmek istiyorum.
O zaman gemiyi hazırlayıp hemen gidelim.
Yaşasın.